üç, iki, bir, serserinin kastı. Yeni hedefimiz dünya. Kocaman kuyruklu bir yıldızın dünyanın bundan üç milyon yıl önceki haline bıraktığı kocaman geoid manyetik bir kayayım. Üstümden rüzgarlar, yıllar, mamutlar, homo sapiensler ve bilimum savaş geçti. Ve ben yüzyıllar içinde küçücük bir kum tanesi oluverdim. Bir kum tanesini okyanusa attığımızda okyanusun kendi öz kütlesi değişir mi? Hassas bir terazide ölçüm yaparsan tabii ki değişir. Ama teknik olarak pek değişmez. Çünkü kum zaten evrenin bağrından bir parça. Okyanus, o da evrenin bağrında kocaman bir anne. Denize gittiğinde hatırla. Her yere kum kaçar. Kulağına, saçına, tırnak arana, çoraplarına, ayaklarına, daha farklı bölgelere. Ama kum tanesi bizimle her yere gelir. Rüzgarlarla, doğal erozyonla, suyla ya da bir kamyon kasasında. Önemi de yok gerçi. Biz şu kum tanesini uzaydaki karanlık uykusundan yüzyıllık rüzgarların sırtını kaşıdığı o kayanın bir parçası olarak alıp denize bırakalım. Lump. Düşüyorsun, yerçekimini tanıyorsun, zemindesin. Bize burada seni şefkatiyle sarıp sarmalayacak bir deniz canlısı lazım. Bu habitatta bu kum tanesine annelik yapmak isteyen var mı? Deniz atı? Hayır, sen olmazsın. Oda sıcaklığını kontrol et. Peki sen deniz anası? Bu sana zarar verir. Balina ve karşınızda Moby Dick. Sen de mi yapmazsın? Peki. Aa, küçücüğüm istiridye. Gel buraya. Bugün nasılsın? Bana anlat lütfen. Dün çok kederli bir gece geçirdim. Uyandım. Çok sabırsız bir anımı da belki bir bukle güneş süzmesi içime vurur da ısınırım diye ağzımı açtım. Ve ilk dalgayla bu kum tanesi kalbimin tam ortasına gelip oturdu.
Benim yumuşak kalbim, ki ben bir yumuşakçayım, dışarıdan içeri aldığım diğer materyalleri kabul etmez. Canım acır. Sabrederim. Ve sonrasında bir gün, yedi gün, on gün, otuz beş gün. Ve o sedefime sarıldığı, benim kalbimin ortasında uyuduğu için, ben de ona alıştığım için ona özümden ikram ediyorum. Sedefimle sarıp sarıp sarmalıyorum. O artık bir inci. Senin adın İnci. İnce belli bir bakire gibi salınıyor. Hikayenin başka bir açısı. Bugün orman annenin koynunda uyandık. Biz aborjinler mızraklarımızla ormana ve diğer habitata, bütün canlara saygı duyarak ekmeğimizin peşine düşeriz. Ama ben bugün ormanda olmayacağım. Şu gördüğün kocaman deniz. Benim ekmeğim orada. Sünger, inci ve deniz hıyarı çıkarmam lazım. Küçücük bir salım var. Binelim. Ruh. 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 Kürek benim denizdeki en büyük emeğim. Ah, çok terledim. Güneş bütün azametiyle üstümüzde. Ama derin bir nefes alıp dalmam lazım. Uf, nefes kontrolü. Denizde inci arıyorum. Hayır, burada müren balığı var. Hayır, ahtapot çekil sırtımdan. Ve buldum. İstiridyenin canını acıtmadan açıyorum. İçinde narin bir inci. Sevgili inci, ne kadar güzelsin. Çok sıkmayacağım. Çünkü bıçakla oyulduğunda ya da kuyum endüstrisi senin üstüne endüstriyel bıçaklarla dokunduğunda onlara göre çok narinsin. Seni seviyorum. Seni kabileme götüreceğim. Hikayenin üçüncü bir açısı. Nasılsın Tom? Bugün öfkeliyim. Neden? Dün yıl dönümümüzü unuttum. Küçük, basit bir hediyeyle bunu geçiştirebilirken bu akşam eve gidemeyeceğim. Neden ki? Karım inci kolye almamı istedi. Karın kim? Hmm, Fransız şapellerinde büyümüş. Hmm, Ophelia.
Ben akşam bir kuyumcudan randevu alıp onunla görüşmeye gideceğim. Hoş geldiniz Baya, Bay, Bay Thomas. Suratınızdaki ifade bir şeye geç kaldığınızı özetliyor. Acaba neye? Kuyumcu? Pişmanlık yüz ifadesi? Tam tam. Sanırım karınız için bir kolye istiyorsunuz değil mi? Evet, evet Bay Müneccim. Aha, biraz müneccim olabilirim. Biz on iki nesildir simyayı bıraktığımızdan beri kendimizi zümrüt ve pırlantaya verdik. Bu dünyada inci, zümrüt, yakutlar ve karbonun en kesik uçlarında güzel şekil verilmiş pırlantalarla ilgileniyoruz. Peki, bana uygun bir inci kolye var mı? Var tabii ki. Pekala, sunumu yapınız. Bu inci ortalama üç ay önce, parantez içinde aslında hikaye üç dört milyon yıllık bir hikaye de neyse, parantezi kapatıyoruz. Bu inciyi tüpsüz şekilde daldığı okyanustan çıkaran bir aborjinden ortalama iki hafta önce biz onlara demokrasi götürmek uğru sebebiyle onlara gittiğimiz için onlardan bütün incilerini ve değerlerini aldık, getirdik. Kıyamadık onu endüstride işlemeye. Ortasına küçük sıcak bir delik açıp küçük kıl bir kolye geçirip eşinize sunulacak kıvama getirdik. Hı hı. Tamam. Bu aristokrasi belgeseli yeter. Onu alıyorum. Çünkü çok pişmanım. Ophelia beni eve almayacak. Hay hay. Yaver, paketi hazırlayın. Bay Thomas ödemeyi nakit yaptı. Derhal. Teşekkürler. Hoşça kalın. Hikayenin dördüncü açısı. Uzayın karanlık bağrında bir yolculuk başladı. Şiir gibi. Uyandı kocaman Gogol ebatlarında bir manyetik kaya. Devindi, dövüldü. Dünya morken dünyanın tam ortasına düşürüldü. Yandı. Önce üstünden yağmurlar geçti. Sonra hikayeler, sonra bizler. O bir istiridyenin kalbinde küçük bir kum tanesiyken barındı, büyütüldü, uyutuldu, şefkat. Onu minnetle büyüten annesine teşekkürler. Teşekkürler istiridye anne. Sünger ya da deniz hıyarı çıkaracağım ümidiyle tek nefeste okyanusa dalan aborjin, sana da teşekkürler.
Yani dolaylı yoldan teşekkür edilen dört beş kişi, doğaçlama hikayenin ortasındaki ben dahil yedi kişi, bir sonuç, dört gelişme, yani, yani hikayenin özü şu. Evrenden aldığını evrene veriyorsun. Tıpkı nefes gibi. Biz evreniz. İç içe geçmiş evrenler dışa döndüğünde bile dış boyutta iç içe geçmiş farklı evrenlere dönüşmüş. Uzay, kumtanesi, inci, okyanus, aborjin. Demem o ki, dünyada hepimize her koşulda bir miktarda olsa bir yer var. Kavgayı bırakın. Bay Thomas ve kumtanesi arasındaki tek fark nakit olarak verdiği para değil. Parayı da biz ürettik. <laughs>